Sizler Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Birazcık geliştim. Altın elma piramite gittim. Altın elma falan aldık. Yanımda da panda var. Ne yapıyorsun panda? İyiyim. Gördün mü? Takla attı panda. Abi bu çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben birazcık geliştim ya. Şimdi ben odun falan kırmadım. Şimdi ben bir tane şey yapabilirim. Crafting table. Table yaparak da orayı biliyorsunuz. Balta yapacağız arkadaşlar. Balta yapacağız. Arkadaşlar şimdi odun kırıyoruz. Kırıyoruz. Bunun aynı odun yok mu? Aynı odun yok. O ne? Papağan gördüm arkadaşlar. Papağan. Papağan. Anam mavi papağan, kırmızı papağan. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi bunun aynı odunu, meşe kütüğünü aynısını bulmaya çalışıyorum. Ah, şurada bir tane gördüm. Crafting table yapacağız. Ya benim akıl mantık var ya. Crafting table şimdi yapabiliyoruz ya. Arkadaşlar ben bir tane şeyden bir şey kırarak bunu sopayı aldım. Oradan da bakalım balta, demir balta, demir balta yapabiliyoruz. Kazma yapamıyoruz. Kazma, kazma, kamza. Ya kafam karıştı. Odun, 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 odun. Panda. Anam kahverengi panda. Oturuyor. Acaba nerede ya? Bulamıyorum ne ya. Burada galiba. Lan uçtum mu lan ben? Arkadaşlar ben az önce uçtum mu? Benim mi kafama yanlış geliyor? Minecraft çekmek istiyordunuz, çektirmek istiyordunuz. Ben de Minecraft çekiyorum. Minecraft. Hayatta kalma. Ama gece oluyor. Ben bir tane koyun bulmalıyım.
Allah, boğuluyoruz. Arkadaşlar, envanterim gitti. Geri aldım envanterimi. Lava düşerek envanterim gitti. Lavdan geri aldım. Anam köpek. Yatak yaptım bir de. Onu da kaybettim. Onu bulamadım. Lava düşmüş. Anam, piramit var. Oraya ben gitmiştim. Video dışında ben oraya gittim. Başka aynı yeri mi bulduk acaba ben? Aynı yerim mi acaba burası? Bakalım. Kırıldıysa aynı yerdir. Aynı yer. Aynı yermiş. Köy, burada köy vardı. Köy yoktu da arkalarında falan köy yok. Burada köy var diyor galiba. Katil tavşan bu. Katil tavşan değil. Ben bir Arkadaşlar, ben bir odun bulamıyorum. Onlar bana işe yaramıyor da. Heh, bir tane buldum. Ah, bir tane daha buldum. Tam söylerken buluyorum ya. Demir balta da kırıyoruz. Hemen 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 hemen. Şarkı kurdum. Arkadaşlar, şimdi ben madene ineceğim. Balta yapacağım. Ay, kazma yapacağım. Kazma yapıp da madene ineceğim ben. Taş kıracağım. Taş kıracağım. Anam, inek ne yapıyorsun? Allah. Hemen şunu da kıralım. Birazcık kendimizi geliştirelim arkadaşlar.